Evet, Sayın Recep Çalkaner, aslında evet, bir şiirinizle başladık. Hem Kayseri ile ilgili şiirler yazıyorsunuz, hem Kayseri aslında söylemleri, deyişleri, daha doğrusu heceden ürettikleriniz, aslında kelimelerden ürettikleriniz de konular var. Kayserili olmak sizce nedir?
Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter. Çalışkanlık ana hatta, ustadır her zanaatta, kazanç bulur kanaatta, Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, iş ehlidir yapmaz boşluk, olmasa da okumuşluk, Kayserili olmak yeter, Kayserili olmak yeter diyor.
Sayın Çalkaner, neden Kayseri? Yani Kayserili olmanın dışında da neden Kayseri?
Evet, evet.
Konumuz da aslında kültür sanatın içerisinde Kayseri de.
Bunu konuları okumadan geçebiliriz.
Buyurun efendim.
Birikimimiz çok fazla. Şimdi Kayseri sevdalısı olarak, Kayseri kültürünü içeren bu kadar kitaplarımız olarak bilenler çok iyi bilir. Fakat Kayserimizde bazı televizyonların kendilerinin ATV gibi sanmaları bana garip geliyor. Kıymetimizi bilmeleri lazım. Ben gittikten sonra çok ararlar da vallahi bulamazlar.
Evet, aslında Kayserili'nin değerini, Kayseri aslında şöyle de bir sıkıntı oluyor herhalde Kayseri'de de. Bu da bir öz eleştiri olsun. Çok fazla mum dibini aydınlatmıyor herhalde. Onu sona doğru saklayalım. Neden Kayseri'den devam edelim? Buyurun efendim.
İlisiyiz.
Evet, evet.
Neden Kayserili? Bunu şunun için diyorum. Yani buradan okumak istiyorum.
Buyurun efendim.
Yani konuşarak anlatabilirim, o ayrı bir şey.
Buyurun.
Ama kitaplarımızda Kayseri kültürünü ve Kayseriliği nedenli anlattığımı göstermek için halkımız bilsin.
Buyurun efendim.
Neden Kayserili? Çünkü Kayserili dinini, diyanetini bilir, hayır ve hasenata önem verir. Kazancını har vurup harman savurmaz. Tedarikli, idareli ve iktisatlı kullanmasını bilir. Hatır ve gönüle çok önem verir. Hatır saymasını bilir. Her zaman faydalıyı güzele tercih eder. Faydalıyı güzele tercih eder.
Güzele tercih eder.
Çalışkan, becerikli, üretken, icat ve imal eden, azimli, akıllı ve pratik zekaya sahiptir. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, nereli olursanız olun, size memleketinizle hitap etmezler. Ama bir Kayserili'ye her yerde adıyla değil, Kayserili, Kayserili diye hitap ederler. Bu özelliğimiz. Bu özellikler Kayseri'ye Allah'ın bir lütfudur. Kayserlik bu kadar güzelliğe sahip bir şehir ve memleketli olarak ticaretle ün salmış, iktisatla ün salmış. Çünkü bildiğin gibi çocuklarımızı biz eğitirken hepimizin dükkanı mutlaka vardır. Dükkanlarımızın önünde çocuklarımızı ticarete alıştırmak için zaman zaman aktardık. Orada halkla ilişkileri öğretiriz. Orada işte şemşamer satar, şems, kamer, ayçiçeği. Efendim buna benzer alışverişlerinde onun kazancında gözümüz veya bize ihtiyaç olduğu için değil. Çocuğa iktisatı öğretmek, halkla ilişkileri öğretmek adına orada yetiştiririz.
Aslında son 20 yıldır üniversitelerde kullanılan halkla ilişkiler 1800'lü yıllardan beri Kayseri'de mevcut.
Evet. Evet. Ve orada üniversitede İktisat Fakültesine, Halkla İlişkiler Fakültesine bence <laughs> Kayseri'de gerek yoktu.
Evet.
Çünkü biz öğretiyoruz. Ama zenginlerimiz Allah razı olsun dediler ki ya o çeşitten de olsun yaptırdılar. Allah işlerini rast getirsin. Durum böyle olunca her yerde Kayserili vardır. Öyle olunca şunu girmek istiyorum. İzleyenlerimizin renk katmamız adına.
Evet.
Kayseri'nin biliyorsun çok çeşitli fıkralarımızı canlandırdık. YouTube'da, Facebook'ta işte her yerde videolarımız var bildiğin gibi.
Görüntüler de var.
Şimdi Kayserili bu özelliklerini çekemeyenler var mıdır? Vardır. Mesela Adanalı bir arkadaş Kayserilerin bu özelliklerini görünce der ki ya bunların tarlasında, tahtında, efendim dağlarında öyle bir pamuk yetişecek arazileri yok. Ama bizde Allah vergisi o pamuklar Adana'da bu ne ya?
Ben diyor tam pamuk zamanı Kayserili'yi davet edeyim. Övüneyim. Onlar hep aldığıyla sattığıyla övünür ya. Tamam, çağırıyorlar. Pamuk zamanı. Kayserili bir varıyor. Allah Allah. Bütün dağlar, taşlar, beyaz, tarlalar, araziler bembeyaz. Tam pamuk atmış. Varınca tabii diyor ki ya hemşerim yani dikkatini çektiğini de saklamıyor.
Evet.
Çünkü saf ve temiz. Yani orada imtihana çağrıldığının farkında değil. Diyor ki hemşerim ya ne kadar güzel, her yerler bembeyaz. O da diyor bu ne ya? Ne ki o? Bizim yukarıdaki taşlı tarlayı görsen diyor. Orada ne var? Sen diyor ya, sen ne diyorsun ya? Orada bir tarlamız var arkadaş. Sabah gün doğarken arabamıza biniyor, gidiyor, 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 gidiyor. Gün batana kadar gidiyor. Tarlanın öbür ucuna varamıyor. Tabi çok büyük övünme olduğunu bilen pratik zeka sahibi Kayserili ne diyor? Öyle bozuk bir araba bizde de vardı da sattık, sıfırını aldık. Adana deyince rahmetlik Sakıp Sabancı'yı anmadan geçemeyeceğiz.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetle anıyoruz. Bir tüccar adam Sakıp Sabancı'dan mal almak için gider. Adana'ya girdiği zaman bakar ki Çimsa, Lassa, Pilsa, Pırasa, o da benden olsun.
Bursa.
Sa, tüm sa. Dikkatini çeker, hayretini gizlemez, Sakıp Bey'e. Ya der ki Sakıp'a bu Adana hep senin mi ya? Nereye baksan sağ, sağ, sağ. Benim diyor. Ya dikkat ettim, hayret ediyorum, bu Fransa, Manisa, o da mı senin? Tabi espri olarak sayılır diyor. Diyor ki tamam, onu da kabul ettik. Yalnız ben şuna hayret ediyorum. Ya öbür dünyada bu kadar malın hesabını acaba nasıl vereceksin? Kayserili pratik zeka ne der? Orada da İsa, Musa bizim.